UM1000 serisi ve diğer serideki bütün makinalarımızda beneksiz paketleme yapabildiğimiz gibi benekli folyoyla da paketleme yapabiliriz. Bunun için öncelikle sensörümüzü beneği tanıtmamız gerekiyor. Şimdi bizim folyomuzun üzerindeki benek noktası siyah olarak basılmıştır. Benek sensörümüze bu siyah noktayı tanıtmak için sensör üzerinde yazan mark tuşuna basıyoruz. Bastıktan sonra buradaki yeşil ışıkların söndüğünü görüyoruz. Sonra akabinde beneğin sensörün ışığını, gözün ışığını, şuradaki kırmızı ışığı boş alana, okumasını istediğimiz alana getirip burada BKGD tuşuna basıyoruz. 3 saniye basıp çekiyoruz. Basıp çektikten sonra bakın fotoselimiz okumasını istediğimiz siyah noktaya gelince sarı ışık yanacak ve ekranda da fotosel ikonu çıkacak. Benek sensörümüze hangi renkte ise o beneğimizi tanıttıktan sonra, yani renk tanıtmasını yaptıktan sonra ekranda fotosel off, fotosel on butonuna basıyoruz. Fotoselimizi açık konuma getirip iki benek arasındaki toplam uzunluğu milimetre cinsinden, iki benek arasındaki uzunluğu ölçerken şuna dikkat ediyoruz. Beneğin başından, birinci beneğin başından diğer beneğin başına olacak şekilde az geriden ölçümüzü alıp boy bölümüne yazıyoruz. Bizim ölçümüz 110 milimetre. Sonra start'a basıyoruz. Şimdi 110 milimetrede bekleme ayarım şu an için doğru değil. Öncelikle bekleme ayarımı da yapacağım. Evet, benek sensörümüzü siyah renke okuttuktan sonra ekranda fotosel on off tuşuna basacağız. Folyo arasındaki benek boyumuzu, bizim beneğimiz 120. 120 olacak şekilde buraya yazacağız ve start tuşuna basacağız.
Çıkan pakette şunu göreceksiniz. Benek her zaman en başta veya en sonda olması istenir. Bu beneği ileri tarafa veya arka tarafa kaydırmak için ayarlar sayfasında benek ayar yerimize gelip burada örneğin ön tarafa kaç milim ihtiyacımız var? 40 milim ihtiyacımız var. Buraya 40 Enter kaydet dediğimizde makinamız birkaç paketten sonra beneği istediğimiz yere kaydıracak. Evet, bakın beneğim paket üzerinde ön tarafa kaydı. Daha da bunu milimetrik olarak ön tarafa almak istiyorsanız ayarlar yerinden kaç milim ihtiyacınız varsa, 5 milim ihtiyacınız varsa 5 yazıp Enter yazıp kaydettiğinizde beneğinizi tam çenenin kesme yerinin altına alabilirsiniz.